Bugün iki tane olgudan bahsedeceğim ben. Lili ve Todi, ama olguya dolu olmasına rağmen, idrar kesesi dolu olmasına rağmen ürinasyon mevcut değildi ve hayvanda iştah yoktu. Bakın kornea refleksi yok. Artı korneada opasite var. Bu arada iştahımız iyi. Sese karşı reaksiyon veriyor.
Merhabalar arkadaşlar. Değerli Burhan Hocam ve diğer arkadaşlarımız. Dalgalarının uzunluğu, S dalgalarının uzunluğu bize sağ veya sol ventrikülüsle ilgili bir genişlemenin olduğunu ve bir sonraki aşama için özellikle de ekokardiyografi çekeceğimiz zaman dilate kardiyomiyopati veya burada da dikkat ettiğimizde biraz önce de bahsettim. Şurada 2R arasındaki dalgaları ölçtüğümüzde 2R arasında
Köpeklerde gastrik ülserin en yaygın sebebinin nonsteroidler olduğu bildirilmekte. Ketoprofen özellikle köpeklerde özellikle postoperatif dönemde tercih edilen iki enantiomerin rasemik.
Orta düzeyde bir ılımlı orta düzeyde, hatta stage 2 ve stage 3 derecelerinde adlandırabileceğimiz bir düzensiz ekokardiyografik bulgularının bulunduğunu. Tabii biz bu vejetatif üremeleri endokarditisle seyredecek bütün hemen vakalarda karşılaşma durumundayız.
Türkiye'de kayıt altına alınan ilk vakadır bu. Tabii daha önce bulan hocalarımız var. Burhan Bekir Yağcı hocam buldu bunu ama ben kayıt altına aldım. Ben de buldum. Ben o yüzden Türkiye'de ilk benim ismimle bu makale çıkıyor. Önünde kalbe benzeyen bir kitle, sanki iki tane kalp varmış gibi bir kitle var. Radyografik olarak gösteriliyor. Dergimizin de bu arada reklamını yapıyorum. Turkish Journal of Veterinary Internal Medicine dergisinde de bu sene bastırdık.
Birkaç ekstrem vaka paylaşacağım ben sizlerle bu akşam de. Anne için zararsız bir doz, yavru için son derece toksik olama belki de ilk kez duyuluyor. Dandy Walker malformasyonu.
Bizim de bugünkü vakamızda birden fazla tedavi kompleksini bir arada görmüş olacağız. <laughs> Papilloma virüs normalde tedavi edilmediğinde 2 ila 12 hafta süreç içerisinde kendisinden de çözülebildiği, iyileşilebildiği bildirilen bir viral hastalık, tümörel değişim. Yapılan çalışmalarda melatoninin pulmoner fibrozisi önlediği ortaya konulmuş. Yani yan etkileri minimalize ettiği değerlendirilmiş.
Üzerine oturduğu temel similia similibus curantur, yani benzer benzeri tedavi eder ya da aslında bunun için bir atasözümüz var, çivi çiviyi söker mantığıyla çalışıyor. Bahsedip de homeopatinin kurucusu, bilmiyorum kürsörümü görebiliyor musunuz? Hahnemann'dan bahsetmemek olmaz. Belirtilerle örtüşen tek bir ilaç seçiliyor ve bu ilaç minimum dozda kullanılıyor. Homeopatide oldukça kafa karıştırıcı konulardan biri de bu dozlama kısmı.
8'de her 8 Leishmania vakasından 3'ünde Leishmania'ya eşlik eden bir hipotiroidi tablosu var. Günün benim için, benim anlattığım taraftaki en önemli vakası bir havuz problemi. En fazla miktarda selenyum taşıyan doku tiroid. Biraz da espri yapalım. Urfa'da Oxford vardı da biz mi okumadık falan diyor ya.
Dersek ki devam edelim. Ben hani devam da ederim. Hiç de sıkıntı yok. Olmamıştır klinisyenlerden. Ne kadar sodyum var içinde bakan var mı? Hiç üzerinde yazıyor hepsinde.
Sepet atıyorsun, sepetten çıktı diyor.
Yani evet.
Hayır, bir de postayla istiyorduk araba.
Yani evet.
Hazreti Google var.
Mesela.
Sabah konuştuk kendisiyle uykusuz. Gündüz aradım, 5 kere meşgule verdi. Ders içerisindeydi.
<laughs> Hocam bir daha yapalım, olmadı. Bak Gandhi'nin benim çok sevdiğim bir sözü var.
Ne?
Niteliksiz eğitim, emeksiz zenginlik. <laughs> Hocam oraya girmeyelim. Biz eğitimle
O farklı.
Sevgiyle esenlikler diliyorum.
İyi geceler.
Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Hoşçakalın.
Geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.